Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Need for Speed Carbon'danın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün bu arabanın neyi? Ha. Arkadaşlar, bugün şey yapacağız. Bugün ben bayağıdır çekmiyordum Need for Speed. Takmışım hepsini. Evet. Bakalım mı kaçtım? Nasıl ya? Ha, hepsi takılı yani. Evet arkadaşlar, bayağıdır Need for Speed Carbon çekmiyordum. Hadi bakalım. Hadi bakalım görelim. Uzun zamandır video da çekmiyordum size. Güzel oldu böyle. Aston Martin'i. Ha, biz geliyoruz. Hadi ulan Alfa Romeo. Bu sefer al.
You made me wait.
Bu sefer alacağız.
You were stupid enough to show up at all.
Evet arkadaşlar, ben bayağıdır video atmıyordum. Çünkü bilmiyorum. Hadi bakalım o zaman. Onları falan es geçelim ve videomuza dönelim. Evet, bugün gördüğünüz gibi bu boss'u, Karbondaki ilk boss'umuzla kapışıyoruz. Hadi bakalım görelim ve abone olup kanala like atmayı da unutmayın. Allah, kaza yapıyoruz. Evet. Evet. Tamam, bayağı bir fark attık arkadaşlar. Umarım yenebiliriz. Arkadaşlar, PUBG'yi herhalde sevmiyorsunuz. Hiç görüntülenmesi yok. Arkadaşlar, dönelim video çekmemenin sebeplerine. Çünkü okuldan eve gelince baya bir moralim bozuk oluyor. Ve video atasım hiç gelmiyor. O yüzden arkadaşlar aksatmamaya karar verdim. Bugün umarım ki 2-3 tane video çıkartabilirim.
Şuradan şöyle. Aa, gaza yaptım, gaza yaptım. Umarım yeneriz ya bu yarışı. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, son gaz yarışımıza devam ediyoruz. Aston Martin bayağı bir yaklaştı. Şerefsiz benim geldiğim yerlerden geliyor. Ha, benim kadar iyi sürücü olamaz. Yokuşu çıkınca bir kaybettik. Evet. Siktir, önümüze geçti. Abi ilk yarıştan eli vermek istemiyorum ya. Önüme geçme. Önüme geçme ya. Önüme geçme. Hı. Tamam. Başı tutuyoruz yine. Başı çektik. Oradan döndü. Tamam. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Bayağıdır karbon oynamıyordum. İnşallah elim ısınmıştır. Koltuğun sesi çok geliyorsa arkadaşlar özür dilerim. Düzgün bir mikrofonumuz yok. Ne yapalım? Telefondan ses geldi. Telefondan ses kaydı alıyorum. Videodan da video kaydı, evet. Ondan sonra ikisini birleştirip videoyu çıkartıyorum. Hadi bakalım. Oğlum inşallah böyle alırız inşallah. Çünkü 2-3 kez test kaydı aldığımda bu bayağı bir başı çekiyor. Sonradan bir geçermiş gibi oluyorum. Ondan sonra bir başı kaybediyorum. Öyle bir kaza yapmadan başı çekmeye çalışacağım şimdi. Keşke Mazda RX-7'yi alsaydım. Şu an çok pişmanım. Gördüğünüz gibi kötü kararlar yarışın kaderini değiştirir diye boşuna demiyorlarmış. Abi Aston Martin hiç Alfa Romeo 3 dönmüyor ki ya. Oo. Abi bu ele aldık alamadık. Sıçtık batırdık böyle. Hadi. Abi bir götündeymiş gibi oluyoruz, ondan sonra öne geçiyor. Çok kılıma gidiyor.
Hadi hadi. Baksana ya. O nasıl öyle fren? Bak hele ya. Aston Martin'i seçtiğime şu an çok pişmanım. Keşke o ilkel Camaro'yu seçeydim. İlk seriden. Camaro'yu seçseydim bu kadar hızlı yavaş gitmezdik bari. Küfür demedi lan bu, ne yapayım? Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi. Bas ya o. Uf. Bir yakalarmış gibi oluyorum, bir yeniliyorum, ben anlamadım ki ya. Abi ben buna bayağı bir sağlam bir fark atmam lazım. Yoksa bu ele batırdık. Sağlam bir fark atmam lazım abi. Baksana. Direkt saniyesinde götümüzde oluyor. Kaza yapmamaya özen gösteriyorum. Ama keşke bu çabalarımın bir şeyi olsa. Evet, oyun bayağı bir... Oo, çok güzel. Oo, döşedi oyun, döşedi. Niye gaz yiyorsun? Konsolu elimden bıraktım ya. Donmadan çıkacak. Arkadaşlar bir dakika.
Stay with your kin, but there will be more. Make you look like in the Harlem Shaking contest. I harness the fondest close place. Ill minute, don't stop this fight. Tell me what it look like. Tell me what it is. Tell me what it look like. Tell me what it is. All these up, take a breath. Take a breath. Feel the beat now. I suggest you take a rest. Can't say what I will or won't do. It's just like you wanna stay on your toes to secure a flow through. For school vision conditions lead you to assume why you was the one feeling like me insane. Players are broken shame my thoughts, but my guts don't even believe me. Stick don't relieve me. It's like you can see me. Got a whole lot of stuff that I can't believe me. Like nothing much, just the empty such a claim. I really touched what was like hold another what about you didn't hold me back, spitting on things you honestly think. And man, I wonder, do I smile too much? Because you two can get tell me.
Look, I just want to race. That's all.
Hey, I forgot to tell you, any new boss of an area is supposed to hold a big race. Costs a lot of money to organize, but every racer nearby.
Officially the biggest midget in the game. I don't know.
They won't know what hit 'em, man. Yeah, nice driving, man. Okay, you're in front. Let's keep it. Get around him, get around Yeah, behind you, you got a guy on your left. I can take this guy. In front, in front, that's the stuff. Okay, okay, you watch it? Woo, yeah! Right, there's one. Right, right! Watch, you're gonna love this. Ah, there it is, nice! Up 996, man, close it in. Run out of time, man. Come on, get it done. Big finish, big finish. Oh, so close!